Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Minecraft için Hunger Games'in üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün <coughs> pardon arkadaşlar. Bugün belirli bir konum yok arkadaşlar. Öyle konuşacağız oyundan, bu Hunger Games'ten. Oyun oynayacağız bildiğiniz şimdi bu bölümde. Kaç dakikamız kalmış? Bir buçuk dakikamız kalmış. Hack diyor lan. Hack neymiş ya? Hack var ama. Bir dakika var. Bir dakika sonra oyun başlayacak arkadaşlar. Ee, burada bekliyoruz işte. Şöyle. Şunu almak istiyorum ama almadı, alamadı. Neymiş? Tanokiymiş. Ne diyorsunuz? Skycraft. Aman boşver. C G otuz bire girdim bu arada arkadaşlar. Türk olur diye de. Türk de yok ya. Sabahın altısında. Ben olur diye tahmin etmiştim. otuz saniye var. Evet arkadaşlar, otuz saniye sonra oyun başlayacak. Şu chest'e odaklandım. Onu almak istiyorum hemen. Ya da şu arkadakileri almak istiyorum. Direkt hangisine gitsem diye düşünüyorum şu an. Bakalım. beş, dört, üç, iki, bir başla. Hadi go go. Demek ki koşsaymışım oyun kasacakmış. Belli oldu şimdi oyun ha, başladı. Ben şu tarafa gideceğim arkadaşlar. Hiç oraya uğraşamam. Anam oyun kasıyor. Kasma oyun. Burada yok. Dur bir dakika. Burada var mı yok. Abi şuralarda chest vardı. Nerede lan? Chest tamam. Okey. Kılıcımız oldu. Al ya. Hemen hepsini alacağız. Çıt çıt çıt, tamam. Kılıcı elimize alacağız. Gola. Abi oyun kasıyor. Ya bug'ına var ya senin. Şu bug'ı hiç sevmiyorum. Hayatımda sevmedim de sevmeyeceğim. Allah Allah. Ne bakmıyor arkadaş? Oyunu oynatmıyor. Bunun sayesinde video çekmiyorum. Hadi. Lan insan buraya chest koyar. İnsan olmadıkları için pardon bunu yapanlar. Şu demirleri al.
Okey. Abi hakikaten oyun kasıyor ya. Şurada chest olması lazım. Chest. Yok. Ha, şuradaymış, doğru. Oo, yiyecekler bol. Al. Al. Çök her şeyi burada. Bir süre sonra yine boşaltırız. Sen gel, sen gel. Chest aramaya devam. Evet, devam ediyoruz. Chest arayacağım. Allah'ım ya. Chest arayacağım diye bir yeni çarpıp duruyorum. Aha, dünyanın sonuna mı geldik? Nereye geldik ya? Dünyayı küçük yapmışlar. Yani server dünyasını küçük yapmışlar. Aha dur, buralarda bir yer. Lan dur, oyun kendine bir gelsin. Abi şu baga var ya, aşığım ya. Dur, aha chest. Ne yapmışsınız oğlum? Ortalık yere atmışsınız chest'i. Oo, taş kılıç. Taş kılıçsa alırım bir daha. Taş kılıçsa aldım bir daha. Abi şurada yukarıda bir tane chest var ama oraya nasıl çıkacağımı planlıyorum, planlıyorum şu an. Bir dakika arkadaşlar. Ben oraya çıkarım ki kardeş. Yok. Buradan olmaz. Olur. Neyin kafasını yaşıyor? Kır. Evet. Çıkıyoruz. Hadi. Hadi. Şurayı da kır. Şurayı da kır. Hadi çıktık ya lan. Şimdi. Aha, chest'i de gördüm. Gitmişler adamın, adamlar duvarın dibine gitmişler. Şimdi çıkacak bu muydu? Beni bu yüzden mi buraya getirdin dermişim. Chest bulduk. Anam, ağaçların üstüne gitmek iyiymiş ya. Abi. Bir mi oluyor lan, yok. Abi oyun kasıyor çok fena ya. Üf. Ayarlardan düzelteceğim ben bunu. Anam. Yiyecek varsa benim de varım bunda. Burada. <laughs> Gider komiyim ya. Abi oyun oynanacak gibi değil. Bir dakika ya. Hmm.
Heh, biraz oyun kendine geldi bari. Abi ne chestmiş ya. Abi yaşadık. Oley, yaşamak sevi iyidir. İlk Iron Set'in parçasını alıştırdık. Şuraya. Abi ya, atlayabilseydik keşke. Çok iyi olurdu vallahi, atlasaydık da atlayamadık. Şimdi bir dakika, chest mi gördüm ne? Yok. Acıkıyoruz bu arada. Abi yemekler gidiyor. Yapacağın şeye. Abi ben ne yiyeceğim? Yiyecek yok. Ben ne yiyeceğim ben? <coughs> Pardon arkadaşlar. Lan ben ne yiyeceğim? Ya yapacağın şey. Tamam. Hadi. Shift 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 takım var orada. Ee, arkadaşlar biz hani ilk, ikinci bölümde Hunger Games'in e, Eray yani kanal ortamı tanıtmıştım. Ee, yakın bir tarihte onunla beraber multiplayer olarak Hunger Games çekeceğiz. Yani bugün ya da yarın çekeceğiz arkadaşlar. Ee, onu ne zaman çekelim diye düşünüyoruz. Çekebileceğiz. Sabahleyin çekeceğiz. Ee, öğlen okuldan gelince de yüklenmiş olacak. Deathmatch'e ya da ölen video yüklemeyecek. Ölmeyen deathmatch'e kalırsa videoyu yükleyecek. Ya da en son ölen video yükleyecek arkadaşlar. Yakın bir tarihte multiplayer çekeceğiz arkadaşlar. Baga bak baga. Bak ya. Heh, tamam. Bug yani adı üstünde ba aha chest. Ba adı üstünde ba dedim, chest çıktı. Aha. Abi. Müthiş olduk. Bir tane kafalık lazım bize şu an. O da buradan çıkarsa var ya. Çok müthiş olur. Müthiş olur. Ne diyorum ben? Heh. Üst katı çıkalım. Aha chest. Abi. Ekmeği al bari. Yok, patates de varmış aşağıda. Onu görmemiştim. Alayım. Şimdi bakalım başka. Bakalım. Allah Allah Allah, yapıştık.
Burada başka chest yok. Evet. Aşağı ineceğiz. Bir tane test chest çıktı. Demir set olmamıza çok az kaldı. Da ne yapıyorum ben ya? Şuradan bakayım. Demir set değil. Bir kafalık lazım şu an bize. Demir kafalık. Dur, bunun etrafında ses olabilir. Bak da aha bak dedim ben. Yiyecekleri alak. Burada hiçbir şey çıkmadı. Deathmatch. What the fuck? Ne ara oldu lan? Bela. Abi adam hack çıktı. Ben lava atlıyorum. Abi son üçte yine ya. Ne kadar şanssızız ya. Abi yine Stone Deathmatch'e kalıyoruz. Bug geliyor. Şu bug'a hep gıcık oluyorum. Ne oluyor lan? Şu bug'a gıcık oluyorum ya. Videonun ortasına da sıçtı şu an. Oyun güncellenmesi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.